Herkese merhabalar arkadaşlar. Orantakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, iddiada nasıl e, az paradan çok fazla para kazanabilirsiniz onu söyleyeceğim, onu göstereceğim. E, çok basit bir şekilde sabırla e, ve e, özgüvenle öyle söyleyeyim. E, güzel paralara ulaşabileceksiniz bu taktikle. Zaten bunu ben kendim de yapıyorum, sizlere de yaptırıyorum. E, bahsedeceğim ama isterseniz hemen öncesinde Instagram adresimizi tekrardan ben tanıtayım. Tutanbahis alt çizgi sıfır bir arkadaşlar, biliyorsunuz ücretli grubumuz var. Gruba artık tek giriş ücreti alıyorum. Hani aylık değil, ne bileyim haftalık haftalık değil. Tek giriş ücreti, bir daha hiçbir zaman ücret ödemiyorsunuz. Giderken tek bir defa ödüyorsunuz. Ondan sonra ben ve bu kanal var olana kadar gruptasınız. İstediğiniz kadar hani e, canlı bahise erişebileceksiniz. E, gruba katılmak isteyen arkadaşlar Instagram adresimizden bana ulaşabilirler. Tutanbahis alt çizgi sıfır bir. Arkadaşlar bugün e, iki tane karşılaşma yaptım. İki tane kupon yaptım daha doğrusu. Onlardan bahsedeyim sizlere. Öncesinde e, ilk yarı maç sonucu olan iki karşılaşma var. Tamamen kendi analizim. yirmi lira atmalık, denemelik kupon. Sizler de deneyebilirsiniz. Atalanta Villarreal maçı sıfırdan bir. E, Manchester United Young Boys maçı ikiden bir. altmış dört oranı var. yirmi lira deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz denemeleri gruba zaten hep atıyorum. Sizler de faydalanabilirsiniz. Bu kuponları sadece YouTube'da paylaşacağım. Bugün Instagram'da kupon paylaşımı yapmayacağım. Ee, hiç değilse videoyu izleyip öyle kuponlara e, erişsin insanlar. Onun için e, Instagram'da paylaşım yapmayacağım bugün. E, diğer banko kuponu, yani her zaman gün e, her gün paylaştığım kupon. Biliyorsunuz iki üç oranlı banko kupon paylaşıyorum. Bunlardan biri Bayern Münih Barcelona iki buçuk üst. Benfica Dinamo Kiev Benfica yener bir buçuk üst. Diğeri de Atalanta yener olacak. iki elli üç oranı var. Arkadaşlar para kazanma taktiğine gelecek olursak biliyorsunuz biz bir seriye başladık. bir elli oran serisine. Ee, katılım ücreti yüz elli liraydı. Yani gayet makul bir ücret. Kendiniz için de sadece yüz lira bakiye ayarlayacaktınız. Yani toplamda size iki yüz elli liraya mal olacaktı. Arkadaşlar şöyle birinci güne kadar geleyim ben. İlk gün başladık biliyorsunuz. Çok güzel kazandı. Hani yüz lirayı yüz kırk beş lira yaptık bir kırk beş orandan. İkinci gün arkadaşlar hemen şöyle gelelim. E, Mönchengladbach maçında e, iki buçuk üstü yirmi iki dakikada geldi zaten yanlış hatırlamıyorsam. Buraya yazmamışım yirmi iki dakika diye. yirmi iki dakika pardon yirmi dakikada gelmiş. Hatta üç buçuk üstü olmuş. Doğru, ardı ardına gelmiş goller. E, yüz kırk beşimizi iki yüz on sekiz yaptık. Sonra geldik üçüncü günü iki yüz on sekizimizi bastık. üç yüz otuz yedi oldu. Dün Dortmund Beşiktaş maçı Dortmund'un iki buçuk üstüne bastık. üç yüz otuz yedimiz beş yüz yirmi iki oldu. Ben şimdi bu, bu videonun hemen ardından beşinci günü, yani bugünü sekiz Aralık iki bin yirmi bir, e, bugünü kuponunu paylaşacağım. Sizler de isterseniz buradan katıl butonundan on günlük bir elli oran serisi diyor. Buradan katılana, katılabilirsiniz. E, katıl butonu gözükmüyor vesaire, sıkıntı yaşıyorsanız Instagram'dan bana yazabilirsiniz. E, buraya katılanların hepsini Instagram'da da gruba aldım. Almadım arkadaşlar varsa hala yazabilirler bana, teyit ederek alabilirim onları da. Ee, Instagram'da ulaşıp da girebilirsiniz. Sizlere verecek olduğum taktik de zaten buydu. Ee, arkadaşlar hani illa bana bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Kendiniz de her gün, ama bakın bir karşılaşma veya iki karşılaşma, oran bir elliyi geçmeyecek ya da bir altmışı geçmeyecek şekilde, bir kırkın altına düşmeyecek şekilde kendinize her gün iki karşılaşma belirleyin veya bir karşılaşma. yüz lirayla başlayın. Bakın on günün sonunda beş bin beş yüz liraya kadar e, bir miktara ulaşıyor paranız. Her gün yalnız sadece tek bir e, şey var. Püf noktası var. Sabır. Sadece sabredeceksiniz. Gelen parayı, aa şu maç kesin gelir. Aa şu kaçıyor, bu kaçıyor. Şuna da atayım da, şunu da katlayayım falan, bu tarz gibi şeylere düşmeyip sabırla ertesi gün gireceksiniz, bahisinizi alacaksınız. Çok basit bir şekilde bakın. Çok basit. Sadece sabır gerektiriyor. Sabırla kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu yönde düşünüyorum. Ee, taktiğim buydu yani açıkçası. Ee, sizlere maç falan göstermeyeceğim. Sadece sözlü bir sizlere tavsiyede bulundum. O şekilde düşünün. Videomuz bu kadardı. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herhangi bir kafanıza takılan bir şey varsa yorum atabilirsiniz. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Gruba girmek isteyen arkadaşları da beklerim. Gitgide doluyor grubumuz. Allah'a şükür. N B A'de de bu ara fena gitmiyoruz. Sadece dün bir patladık tek maçtan. Ama sıkıntı yok. Bu gece yine N B A paylaşımında olacak. Ee, takip ederseniz zaten görürsünüz. Video bu kadardı. Herkese iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.